bin dokuz yüz altmışların sonunda San Francisco'nun puslu gecelerinde bir gölge yürüdü. Adı Zodiac. O polisle alay eden, gazetelere şifreler gönderen ve kimliğini bir sembolün ardına saklayan modern çağın ilk medya canavarıydı. Peki bu gölgeyi elli yıldır neden yakalayamadık? Zodiac'ı benzersiz kılan imzasıydı. Bir daire ve üzerine çizilmiş bir haç. Sadece bir tüfek dürbünü mü? Yoksa kendini evrenin merkezine koyan hastalıklı bir egonun yansıması mı? En önemlisi o şifreler vardı. Yıllarca çözülemeyen o meşhur üç yüz kırk şifresi nihayet çözüldüğünde ortaya çıkan şey bir itiraf değil, onun narsisizminin bir kanıtıydı. Gaz odasından korkmuyorum. Çünkü bu beni cennete daha erken gönderecek. Çünkü artık benim için çalışacak yeterince kölem var. Zodiac eylemlerini rastgele yapmadı. Her biri sahnelenmişti. Lake Berryessa'da kurbanlarının karşısına cellat kukuletasıyla çıktı. Şehirde taksi şoförünü öldürdükten sonra polise gönderdiği zarfın içinden ne çıktı biliyor musunuz? Kurbanın kanlı gömleğinden kesilmiş bir parça. Ve ardından tüm şehri paranoyaya sürükleyen o tehdit, okul otobüslerindeki çocukları avlayacağım. Peki ya şüpheliler? En kuvvetli isim Arthur Leigh Allen'dı. Zodiac markalı kol saati, itirafları ama ne el yazısı ne de D N A kanıtları eşleşti. Mükemmel şüpheli, sıfır kesin kanıt. Zodiac katilinin gölgesi hala üzerimizde. Bu dosyanın neden Amerikan suç tarihinin en büyük gizemi olduğunu merak ediyorsanız hemen tabirli nokta com'a gidin ve ZODYAK'IN GÖLGESİ başlıklı uzun okumamıza dalın. Görüşmek üzere.